Değerli dostlarım, Volkswagen Türkiye yani Doğuş Otomotiv elektrikli dönüşümde kartları tekrardan dağıtmaya niyetli gözüküyor. Ee, geçtiğimiz günlerde yavaş yavaş I D yani elektrikli serilerini tanıtmaya başladı. İlk olarak I D dördü tanıttı. Daha sonrasında geçtiğimiz günlerde I D yedi ki aslına bakarsanız bir elektrikli Passat gözüyle bakıyorlar bu araca. E, bu aracın fiyatı yayınlandı ve iki milyon yedi yüz doksan altılık bir başlangıç fiyatıyla geldi bu araç Türkiye'ye. Özellikle Volkswagen'in yani Doğuş Otomotiv'in bu araca bu fiyatı vermesinin altında yatan bazı belli başlı nedenler var. Ama Volkswagen'in birazdan konuşacağız. Türkiye'deki tarihini, e, göz ardı edemeyiz kesinlikle. O insan, o persona kitlesini göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla, e, Volkswagen'in Türkiye pazarında I D serileri elektrikli araç almak isteyen ya da tercih etmek isteyenlerin kafasını bir tık karıştıracak gibi. Bu videoda, e, bu mahşerin üç atlısı olarak isimlendirebileceğimiz I D üç, I D dört ve I D yedi serisinin, e, hem pazar stratejisini hem, e, hangi özelliklere sahip olabileceğini hem de belli başlı otomobillerle karşılaştırmasını yapacağız. Dolayısıyla videomuza başlayabiliriz. Bunun haricinde kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın değerli dostlarım. O zaman hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ben size şöyle bir grafik çıkaracağım karşınıza. Biliyorsunuz veriler üzerinden hareket etmek yönümüzü görmemiz ve, e, yolumuzu bulmamız için çok önemli oluyor. Arkadaşlar burada Ocak-Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında Türkiye'de satılan, e, en çok satılan markaları görüyoruz. Birinci sırada, e, Renault bulunuyor iki bin yirmi dört satışlarında. İkinci sırada Fiat grubu bulunuyor. Bakın gördüğünüz gibi üçüncü gruba Volkswagen ailesi oturmuş gibi gözüküyor. Bu tablo aslında iki bin yirmi üç içinde, e, aşağı yukarı aynıydı. Ama belli başlı otomobil firmalarında gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün aynı dönemiyle iki bin yirmi dördün, e, dönemi arasında bir, e, satış düşüşlüğü söz konusu olmuş. Ama, e, bizim için Volkswagen arkadaşlar, e, piyasaya Doğuş Otomotiv'le girdiğinden beri her zaman ayrı bir yeri olmuştur. Hem tarihsel açıdan hem de kültürel açıdan, yani Volkswagen, Volks-, Volkswagen'la dedelerimizle başlayan hikaye, e, daha sonra gençleştikçe Polo, Golf gibi araçlara kaymış. Dolayısıyla Volkswagen'in yapacağı, elektrikli dönüşümde yapacağı, e, ilerleme, e, bu dönüşüme katkı sağlayabilir. Peki neden buradan başladım ben videoya? Arkadaşlar dediğim gibi Volkswagen ailesi hem, e, Türkiye'deki personaya baktığınızda, yani bu videoyu şöyle bakmayın, kendi gözünüzle bakmayın. Ya ben Volkswagen alacak adam mıyım gözüyle kesinlikle bakmayın. Biz bir analiz yapıyoruz. Örnek veriyorum, e, bakkal Mehmet amca yerinize koyun kendinizi ya da çiftçi Ali abi yerine koyun ya da bir plazada çalışan Mehmet Bey, Ali Bey, e, Fatma Hanım yerine koyun kendinizi. Bir araba tercih edecek. Arabayı tercih ederken öncelikle halihazırda bulunan markaya güvenmesi gerekiyor, değil mi? O tarihsel bağ işte burada gördüğünüz Renault, Fiat, Volkswagen gibi ailelerde gerçekten had safhada Türkiye özelliğinde kendinizi düşünüp empati yaptığınızda Bunun haricinde arkadaşlar marka algısı ve imaj. Evet, yeni yeni elektrikli dönüşüm markaları piyasaya giriyor ve fiyat rekabeti sayesinde, e, aslında yukarılara çıkıyor. Örnek veriyorum, geçtiğimiz, e, günlerde bir arkadaşımla konuşuyordum. B Y D almaya karar vermiş. Ya neden alıyorsun bunu dedim arkadaşıma. Dedi ki, e, elektrikli araç almak, e, istiyordum. Fiyatı ucuzdu ve, e, özellikleri bana iyi geldi. Dolayısıyla yeni markaların pazarda yer bulmasının ana stratejisi, evet teknolojileri çok güzel ama marka algısı daha oturmadı o araçların. Fiyat rekabetiyle öne çıkıyorlar. Dolayısıyla Volkswagen gibi firmalar ya da, e, tarihten gelen marka algısıyla firmalar yeni iyileştirmelerle, e, bu fiyatları da aşağı çektiği takdirde, e, Türkiye özelinde konuşuyorum. Bakın Volkswagen'in dünyadaki durumunu halihazırda ben de videolarımda anlattım. Neden bunu Türkiye özelinde konuştuğumda da ilerleyen dakikalarda konuşacağım ama marka algısı ve tarihsel güveni biz bu Volkswagen gibi firmada kesinlikle göz ardı edemeyiz. Bunun haricinde arkadaşlar geniş model yelpazesi var. Ki bunu şöyle yorumlayabiliriz. Günümüz şartlarında Ee, özellikle pazarlama ve mühendislik camiasında ilk pazarlamadan ele alayım ben sizlere. Ee, kişiselleştirme, yani zevklerimize uygun araba tercih etme özelliği çok ön plana çıktı. Dolayısıyla pazarlama birimleri ne yapıyor? Senin zevkine göre araba çeşitleri sunuyor. Volkswagen'de, e, sitesine girerseniz göreceksiniz birçok araçı sizin karşınıza sunmayı başarmış durumda. Geniş model yelpazesiyle tercihleri arttırıyor. Bunun haricinde tabii pazarlamacılar bu kadar çeşitli otomobilleri piyasaya sürdüğünde genellikle biz tasarım aşamasında ve mühendislik üretim aşamasında bu durumdan çok hoşlanmayız. Çünkü çeşitlilik ne kadar artarsa orayı kontrol etmen, yönetmen, üretmen, e, o kadar zorlaşacaktır. Ama Volkswagen gibi firmalar, e, marka çeşitliliğini arttırarak bunun arkasından, e, kalkabiliyor. Dolayısıyla bu da, e, Türkiye gibi pazarlarda, e, gelişmekte olan pazarlarda satış hacimlerini arttırıyor. Bunun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz ikinci el Türkiye piyasasında çok önemli. Almanya'ya gidin, Amsterdam'a gidin, örnek veriyorum X Avrupa ülkesine, Amerika'ya gidin. İkinci el araçların değeri çok çok düşer ve çok da önemli değildir. Ama Türkiye'de bir satıcı olarak bu kadar düşük maaşlarla bir araç satın aldığınızda o aracın hangi konumlandırmaya girmesi, gireceği çok e, önemli bir yer arzu ediyor, değil mi? Tesla fiyat markalarına baktığınızda ikinci el satışları, e, fiyatları az da olsa düşebiliyor. Ya da B Y D gibi bir aracı almayı düşünen kişi için aklındaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi ikinci elde satışı ne olacak? Ama Volkswagen gibi araçların zaten benzinli ya da dizel araçlarından gelen ikinci el güveni olduğu için elektrikli pazarda, e, biraz daha bu güven unsuruyla yer edinmesi, özellikle bakın altını çize çize söylüyorum çünkü yorumları şimdiden biliyorum, Türkiye pazarlarında çok önemli. Yani Volkswagen'in burada yapacağı atılımlar kartları yeniden dağıtabilir. Özellikle piyasaya, e, geçtiğimiz günlerde giren B Y D gibi yeni markaların, e, rekabetçi, daha da rekabetçi olmasını zorlayabilir. Birazdan araçlara değineceğiz. Öncelikle Ee, geçtiğimiz günlerde piyasaya giren ve boyutlarıyla, ölçüleriyle, konforuyla yeni Passat olarak, e, nitelendirilen I D yedi üzerinde sizlerle birlikte konuşmak istiyorum. E, dostlarım bu araçta özellikle iki yüz on kilowattlık bir, e, motor gücümüz söz konusu olacak. Ve şehir içi ve şehirler arası menziline bakacak olursak arkadaşlar W L T P'de diyor ki Volkswagen, e, grubu Doğuş Otomotiv, sen bu araçla sekiz yüz kırk dört kilometre yol yapabilirsin diyor. Tabii bu gerçek hayatla teknik veriler çok uyuşmuyor. Çünkü, e, biz mühendisler olarak teknik hayatta hesapladığımız unsurların, e, bazı değişkenlerini düşük alırız. Yani ba-, bağımsız değişken olarak görürüz rüzgarı, işte X faktörünü. Ama gerçek hayatta oradaki sürücünün gaza ne kadar kuvvetli basıp çekeceğinden, e, dahi buradaki aracın menzili etkilenebilir. İşte klimayı devamlı açıp kısması, çünkü insanları çok da kontrol edemezsiniz. Dolayısıyla bu araç, örnek veriyorum, altı yüz kilometre menzil dahi elde etse gerçekten rekabetçi olacak. Geçtiğimiz hafta uzun yolda elektrikli araç stratejisini konuşmuştum. Neden tercihleri etkiliyor? Ama bu tarz araçlar altı yüz kilometre menzillerle, e, piyasaya çıktığımız, çıktığında artık akıllarda ya uzun yol yapabilir miyim sorularını da, e, egale edecek ve en büyük yeri, e, sona sakladım dostlarım. Bu araç iki milyon yedi yüz doksan altı binlik fiyat etiketiyle karşımıza çıktı. E, aslında Doğuş Otomotiv Volkswagen firmasını çok zorlamış gibi gözüküyor. Çünkü no-, halihazırda normal fiyatlandırma skalasında bu araç Türkiye'ye gelseydi yaklaşık dört milyon, e, bandında, e, gelmesini ben öngörüyorum. Dolayısıyla fiyatlandırmada gerçekten, e, üst pozisyonda yer alıyor bu araç. Arkadaşlar batarya kapasitesine bakacak olursak seksen altı kilowatt saatlik net bataryasından söz ediyor Volkswagen grubu. E, net batarya dediğim, e, çünkü kullanabileceğin seksen altı kilowattlık bataryam var diyor. Örnek veriyorum on beş kilowatt saat, e, yüz kilometrede yaksa bu araç, oradan hesaplamayı yapabilirsiniz. D C istasyonunda da yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakikada gelebiliyorsun diyor. Sıcaklık değişkeni, e, ya da aracı bat-, e, şarj istasyonuna getirdiğinde ay, bataryada kalan miktar ne kadar, bataryanın sıcaklığı ne kadar gibi faktörler optimumda olduğunda yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakikada gelirsin diyor. Şimdi geldik işin en kaymaklı kısmına. E, Doğuş Otomotiv Volkswagen bu fiyatı neden bu kadar, e, rekabetçi açıklamış olabilir? Dostlarım bildiğiniz gibi B Y D geçtiğimiz günlerde piyasaya girdi. Ve B Y D'nin piyasaya girmesiyle birlikte arkadaşlar iki tane model, e, çok konuşuldu ki B Y D'nin fiyatları da çok konuşuldu. Mesela bakın arkadaşlar burada B Y D'nin Seal modelini görüyoruz. iki bin dört yüz kırk T L'den, e, T L demişim, Allah söyletti galiba, milyondan, e, satışa sunuldu ve Han'a baktığımızda da arkadaşlar üç milyon iki yüzden satışa sunuldu bu araçlar. Şimdi bu araçlar premium olarak düşünülüyor. E, şimdi şöyle düşünün. Şimdi, e, Bakkal Mehmet amcayı düşünün. E, bir yerden parayı buldu. Market açtı. X, e, keşke öyle şeyler olmasa ama, e, bir araç almak istiyor. E, elektrikliyi de oğullarından, torunlarından duymuş, tamam mı? E, geçmişte de, e, Passat kullanmış, Jetta kullanmış, dedesi Volkswagen kullanmış, onunla bir şeyler yapmış. E, Volkswagen'i biliyor halihazırda zaten. Bir daha üzerinde B Y D neydi diye düşünmesine gerek yok. Elektrikli araç piyasasına girecek. B Y D mi alır, Volkswagen mi alır? Dostlarım cevap çok basit çünkü personamız şu an o. E, dolayısıyla arkadaşlar bir Doğuş Otomotiv'in bu fiyatı açıklamasının en büyük önündeki, e, isterlerden bir tanesi bana kalırsa B Y D ile ciddi anlamda rekabet etmek istemesi ve B Y D de buradaki, e, unsurları düşündü, düşündüğünde, e, fiyatları aşağı çekebilir mi pozisyonunu en azından kendi içimizde yorumlamamız lazım. Çünkü gerçekten rekabetçi bir fiyatla, e, karşımıza çıkan bir, e, yeni Passat olarak nitelendirebileceğimiz, konforuna vesaire değinmiyorum ama, e, menzil olarak elektrikli araç almayı düşünenlerin akıllarındaki soru işaretlerini kaldırabilecek bir potansiyelde araç Volkswagen grubu, Volkswagen diyeyim ya da sizin için karşımıza çıkartmış oldu. Şimdi dostlarım bir de e, geçtiğimiz e, aylarda, e, de, e, tanıtılan Volkswagen'in bir diğer I D serisi I D dört var karşımızda. Bu araçta yine, e, nasıl söyleyeyim, Tesla'nın işte, e, long range değil de S R, e, modeline rakip gibi gözüküyor. Hem fiyat anlamında hem de menzil anlamında. Yine Volkswagen diyor ki dört yüz elli beş kilometre maksimum menzil yaparsın. Biz bunu ne yapıyorum arkadaşlar? dört yüz olarak yuvarlayalım. üç yüz elli dört yüz. E, yüz yetmiş işte yüz yirmi beş kilowattlık bir, e, gücün var diyor ve bin sekiz yüz yetmiş liradan ben seni bunu sattım diyor ve burada Volkswagen grubu şunu söylüyor Doğuş Otomotiv. Ben bunu S R almak isteyenlerle, e, akıllarında, e, bir araç daha uyandırayım diyor. Volkswagen güveni, konforunu onlara sunayım diyor. Aynı zamanda elli iki kilowatt saatlik bir, e, batarya ka-, kapasitesiyle karşımıza çıkacak bu araç. yüz kilometreye dokuz saniyede çıkacak. D C şarj cihazıyla da yirmi beş dakikada şarj olabileceksin diyor. Şimdi dostlarım şunu söyleyeyim baştan sizlere. Ee, Doğuş Otomotiv bu aracı bu, e, fiyat skalasında çıkarırken, e, aslında şöyle bir, e, iki tane unsur işlemiş olabilir. Bir S R gibi, e, özellikle Türkiye piyasasında çok satan ve, e, Tesla'nın long range ve performans modellerine erişemeyen kitleye hitap eden bir araçla B Y D'nin, e, bir aracını, Atto modelini, e, baz aldıktan sonra bu aracın satış fiyatını belirlemiş. Bu bir opsiyon olabilir. Aynı zamanda dostlarım, e, bizim E, en çok sevdiğimiz otomobillerden bir tanesi biliyorsunuz Volkswagen grubunun yıllardır satılan, e, Tiguan ve T-Roc modelleri var. E, şimdi Tiguan modelinin, e, fiyatı, e, iki milyon T L'nin çok çok üzerinde bir model. Ama ölçüsel anlamda baktığımızda Tiguan'ın ölçüsüyle aslında burada gördüğünüz, e, I D dördün ölçüsü arasında çok ciddi farklar yok. Ağırlık olarak evet biraz farklı. O da bataryadan geliyor. Yani bir bayiye giden Mehmet amcanın, e, plazada çalışan, e, Aylin, e, hanımın gözünden baktığımızda iki tane birbirine çok benzer araç var. Bir tanesi elektrikli, tamam, bir tanesi de benzinli ya da dizel, ama ikisi arasında yaklaşık olarak bir milyon T L'lik fark var. Dolayısıyla, e, bu elektrikli dönüşümü destekleyebilmek adına, e, Volkswagen Doğuş Otomotiv buradaki fiyatı, e, çok rekabetçi tutmuş gibi gözüküyor. Yine bu araçta hem konfor hem de görünüş açısından kafa karıştıracak gibi duruyor. E, burada Volkswagen'i, e, övdüğümden, e, söylemiyorum. Bir rekabetimiz ya da bir anlaşmamız söz konusu dahi değil. Ama bir pazarlama stratejisiyle, mühendislik, e, bakış açısıyla neden buralara konumlandırmıştır diye, e, başka kişilerin gözünden, sizlerin gözünden empati yaparak yorumlamaya çalışıyorum. Dostlarım bir de, e, son aracımız, e, gelecek, e, aylarda piyasaya Volkswagen'in çıkartmayı planladığı I D üç modeli var. Bu I D üç modeli de aslında baktığınızda özellikle biliyorsunuz Volkswagen'in Polo, e, modeli ve Golf modeli gençler arasında çok tercih edilen modeller. Özellikle herkesin bir, e, Golf'te ya da herkesin Polo'da hikayesi vardır. E, bir arkadaşının vardır, ondan ödünç almıştır. Bir arkadaşının vardır, onunla düğüne gitmiştir gibi aslında, e, Türkiye'ye dokunan araçlar bunlar. Türkiye'de Passat gerçeği var dostlarım. E, bu aracın da özellikle o konumlandırmayla birlikte Golf alacakların ve, e, Polo alacakların akıllarında soru işaretleri olacağını ben en azından öngörüyorum. Dostlarım fiyatlandırma açısından bakacak olursak biliyorsunuz B Y D'nin Dolphin modeli var. O da Türkiye'ye geldi. B Y D'nin Dolphin modeli yaklaşık olarak bir milyon iki yüz seksen bin T L fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor dostlarım. Ee, bana kalırsa bir, e, Volkswagen, e, Doğuş Otomotiv Grubu fiyatlandırmasını hem kendi araç skalasında elektrikli araçların tercih edilmesini ön plana sunmak adına yapmış, hem de B Y D ile ve diğer otomotiv firmalarıyla rekabet edebilmek için yapmış. Bana kalırsa yine e, hem I D üçün fiyatını, I D dördün fiyatını hem de I D üçün fiyatını belirlerken yaptığı gibi bu aracı da, e, Dolphin ve Golf ve Polo araçlarının fiyatlandırmasının arasına sokarak yaklaşık olarak bir milyon üç yüz bin T L ile bir milyon dört yüz bin T L arasında gerçekten rekabetçi bir pozisyona, e, koyabilecek gibi gözüküyor. Bunu da zaten hep birlikte izleyeceğiz. Dostlarım bu videomuzda gördüğünüz gibi mahşerin üç atlısını, e, Volkswagen'in I D serisini konuşmuş olduk. Şimdi Volkswagen grubunda şöyle bir durum da var dostlarım, e, ona değinmeden geçemeyeceğim. Evet, hepimiz biliyoruz ki, e, Volkswagen grubunun, e, yurt dışında özellikle Almanya'da Çin pazarındaki ciddi daralmalarla birlikte e, fabrikalarının kapasiteleri boşaldı. Yani araç üretiyorlar, satamıyorlar. Volkswagen grubunun özellikle Volkswagen modelleri için elinde e, iki tane alternatif var. Ya fabrikaları kapatacak. Şimdi burada bir duralım. Eğer fabrikaları kapatırsa, ki öyle planları var, benim de videolarım var. Özellikle sendika ayağından çok ciddi e, işçi çıkartma diye baskılar alıyor. Buna rağmen fabrikalarını kapatabilir. Bu bizim cebimizde. Ama fabrikaları kapatsa bile Çin'de daralan hacimle, ki Volkswagen grubunun satışlarının çok ciddi miktarı Çin'den, karının ciddi miktarı Çin'den geliyor dostlarım. E, Çin'de bu araçları satamayınca, e, halihazırda fabrikaları da kapatamayınca araçları üretecek ama fabrikalar, e, araçlar boşta kalacak. E, Avrupa'da da bir kapasite olduğu için, yani bir kişiye bir tane araba alırken sen üç tane alacaksın kardeşim diye zorlayamayacağı için ne yapacak? Türkiye gibi ülkelere bu araçları getirmeye başlayacak. Dolayısıyla Türkiye gibi bu ülkelere bu araçlar geldiğinde de fiyatların e, bu seviyede kalması, rekabetçi olması e, Doğuş Otomotiv grubunun, yani Volkswagen Türkiye'nin elindeki en büyük kozlardan bir tanesi olabilir diye en azından ben öngörüyorum. Dostlarım, bu videomuzda Volkswagen'i konuşmuş olduk ama öncesinde şunu kesinlikle sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoları hazırlarken e, özellikle ilham aldığım ve geçtiğimiz günlerde konuştuğumuz, çok şahane bir sohbet geçirdiğimiz, eminim aramızda da tanıyanlar vardır. Hayalimdeki Otomotiv e, kanal ismiyle Hünkar Bey var. Kendisi çok güzel bir e, beyefendi. Ee, onun kanalında değerli araştırmalarıyla birlikte birçok video var. Ben de her videosunu izlerim ve e, yorumlar kısmında buluşuruz. Kesinlikle o kanalı es geçmeyin. Çünkü bu dönemde e, araştırma yaparak konuları aktaran, yani e, kulak dolmasıyla konuları aktarmaktansa araştırma yaparak konuları aktaranların sayısı çok az. Hünkar Bey de gerçekten çok değerli bir insan. E, gelecek zamanlarda, çok yakın zamanda diyeyim hatta, onunla da çok ortak güzel bir hem finans hem mühendisliği konu alan bir video hazırlayacağız gibi gözüküyor. Kendisine buradan e, bol bol selamlarımı iletiyorum Hünkar Bey'e. Arkadaşlar videomuzu burada kapatmış olalım. Eğer yorumlar kısmında aklınıza takılan bir nokta varsa, değinmek iste-, değinmemizi istediğiniz bir nokta varsa hem o ortak yayında hem de e, bu video özelinde kesinlikle yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Teknolojiyle kalın dostlarım.